Özellikle hem şehir merkezinde hem de kırsalda birçok binanın yıkıldığı bilgisi geldi. Bununla ilgili e, oraya gittiğimiz zaman oradan bize verilen enkaz alanına geçerek çalışmalarımızı sürdüreceğiz arkadaşlar. E, ulaşımla ilgili nerede yardımcım
iki yüz altmış iki yüz yetmiş kilometre takriben uzaklık. İlk mola yerimiz orası. Daha sonrasında yaklaşık
Bulaş olma ihtimali var. Kapalı su tüketilmesi tarafımızca uygun görülüyor. Halkla ilgili herhangi bir sorun yaşarsan
Hava durumu yirmi beş yirmi altı derece olacak. Çok çok sıcak olmayacak. Her şey şu anda hazırız.
Berkay, Berkay. Sana ayarla diye verdiğin telsiz nerede?
Eşyaları soruyorum. Güvenlik.
Ana yolda e, lojistik aracını ortamıza alalım mümkünse.
Kesin kalsın boşa.
Konum uygunsa uygundur dostum. Devam et. Konumumuzu koruyun, bu şekilde devam edelim. Anlaşıldı, tamam. Anlaşıldı, hızlı kestim.
Kolu koparmayalım.
Ayrıca Ferda niye gelmemiş ya? Şaka gibi ya. Engin abinin tişörtleri diyor.
Çiçek gibi. Araba sıfır araba.
Buyur abi, ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Sen afet olarak siz nasıl yardımcı olabilirsiniz?
Hazmatçı.
Uygun olacak herhangi bir çalışmamız bir enkaz varsa oranın koordinatlarını verirseniz oraya intikal için hazırız.
Hazmatçı var.
Yerleşmeden mi enkaza geçeceksin?
Bir de kamp alanı dört yüz metrekarelik dört yüz metrekarelik bir tane
İlk önce yer, yerleşecek bir alan.
Koordinatı bulduğumuzu varsayalım.
Zaten tabii gördüm gördüm yedi yüz yedi.
Yönleri aşağı bakacak şekilde dönüş, dönüp biraz daha da aşağı doğru. Benim bulduğum yerden aşağı doğru sıralanabilirsek.
Tamam.
dört nokta kırk beş saniye. Kuzey on yedi derece otuz sekiz dakika kırk üç nokta elli beş saniye güney.
Herhalde Almanya'ya gittik hocam, on yedi on yedi derece.
Gitmeden
Çek hocam, yanlış mı? Abi gaz aşağıda olur. Ağırdır. Tamam. Tamam.
Kamyonumuz yavaş yavaş gelsin, güvenlikçimiz hemen şeridimizi çeksin. Yavaş yavaş kamp alanımızı kurmaya başlıyoruz. Herhangi bir problem olmadığı bilgisi geldi kamp alanımızda. Esra, Ünal Hoca.
Tekrar hareket saati on otuz olarak ayarladım. on dakikalık bir mola gibi oldu.
Abi şu dayanmaz.
Şurası giriş. Şuraya yönetim çadırı. Beyninde
Yerleşim alanı verildi bize. Ee, alanımız Süleyman Hocam'ın olduğu yerden başlıyor. Aşağıda bir tane kaya plakası görüyorsunuz. Oraya kadar Oradan
Abi sprey var mı sprey?
Var.
Karşıdaki ağaca kadar, oradan da bittiği yere kadar. Evet. Yaptığımız planda şuraya kurduktan sonra şu alana yönetim çadırını oturtmayı düşünüyorum hemen girişte. Yan tarafında sağlık çadırımız olacak. Tam ortası toplanma alanı olacak. İki tane bir bayan bir erkek için dinlenme personel alanımız olacak. Bu tarafta bir tane topluluk çadırımız olacak. Yanında da lojistik çadırımız olacak.
Şöyle hallederiz diye tahmin ediyorum. Beklemedim yani. Orada bir çekiç var. Onu getireceğim şimdi.
Savaş Hocam.
O zaman abi.
Bu bizim değil, bu afat çadırı. Ha değil mi? Bizim çadırı.
Lütfen. Evet, alabilirsin abi. Demir olarak da şunu verelim. Aldım. Demir var mı? Tamam. Aldım. Bir kişi daha aldım. Sarmadan mı? Tamam. Gel benimle. Alayım. Gel benimle.
Şu aşağı köşeye ince.
Tamam. Burası tamam. Arka tarafını bağla. Doğru mu? Dışarı.
Yanlar, yanlar ortalar kısa.
Hayır, hiç dikkat etmiyor. Şey
Onlar kısa, böyleler uzun hocam.
Uzunlamasına olanlar uzun.
Ekibi olarak geç abi lütfen. Evet. Sağlıkla herhangi, sağlıkla alakalı herhangi bir problemimiz var mı? Kendimizi kötü hissettiğimiz bir durum var mı?
Anahtarlarınızı aldınız mı?
Öğrenmeye çalışıyorum öncelikle.
Tam Çanakkale Biga şey diyorum.
Tamam.
Aynen buradaki bilgileri de veriyorum sana.
Biga. Evet.
Doldurdum. Ha. Sen soracak soruların ne? Abi betonarme mi? Bilgin var mı? O diyecek ki iki kat.
Şu asbest yazılı mı? Tamam. Uygundur.
Şurada abi e, bir kare. Kirli kare.
altmış altmış.
Şey geçecek, sedye geçecek.
Tamam.
Kolonlar bütünlüğünü kaybetmiş.
Evet.
Yıkılmış. Etrafta üzerimize göçebilecek bir bina yok.
Evet.
Tehlikeli bir durum yok. Ama yine de çalışırken dikkatli olmamız gerekiyor. Ve e, gözlemlerime göre de yandan girmemiz gerekiyor. Ekip arkadaşlarımızla bir değerlendirme yapalım.
Tamamdır. Tamamdır. Tamamdır.
Sonrasında karar verelim.
Savaş savaş konuşan Atilla. Savaş dinlemede. Bina kontrolleri gerçekleştirildi. E, etrafta üzerimize yıkılabilecek herhangi bir bina kalmamış. Bütün binalar yıkık. E, toplamda iki katlı bir bina. Yandan giriş gerçekleştireceğiz. Öncesinde hazmatı e, alana sokuyorum, bilgin olsun. Anlaşıldı, tamam. Hazmat giriş yaptı mı, yapacak mı? Yapacaklar şu an. Hazmat binayı kontrol etsin, bilgi bekliyorum. Anlaşıldı.
Girelim.
Hocam ekip indikten sonra ben de başlayayım.
Ben tanımıyorum seni.
Kime başlıyorsun?
Ben tanımıyorum seni.
Sen ne ayaksın oğlum? Git hadi, Allah versin. Hadi. Hadi. Git bir yerden çay bul.
Tamam Atilla hocam çağır. Okey.
Gel. Gelelim. Olumlu yani şartlar. Doğru mudur?
Olumlu, olumlu.
Tamamdır. Tamamdır.
Tamam abi çıkartabilirsiniz artık.
Gaz kaçağı, yabancı madde rastlanmadı.
Tamamdır. Tamamdır.
Savaş savaş Atilla. Savaş savaş konuşan Atilla.
İşte
Dinlemedi. Hazmat görevini gerçekleştirdi. Herhangi bir gaz sızıntısı, herhangi bir tehlikeli yakıt birikmesi görünmüyor. Girilmeye şu an güvenli.
hiçbir şey yok.
Anlaşıldı, tamam. O zaman arama ekipleri çıksınlar önce güzel bir şekilde tehlikeli alanları, acil kaçış noktalarını belirlesinler.
Şu an
Daha sonra da kaba aramaya başlayalım.
Anlaşıldı.
Çalışmaya aksi durum söz konusu değil. Binanın teslimini aldık. Şimdi e, kaba arama kısmına başlıyoruz.
İyi çalışmalar, teşekkürler.
Teşekkürler.
Güvenli bölge.
Orta olsa
Olası yıkılmaya müsait e, problemli alanların belirlenmesi. E, atladığım bir yer var mı?
Aklıma takıldı, onu sorayım.
Tamam. Tehlikeli alanların işaretlenmesi. Tamam. E, başka atladığım bir şey var mı?
Yapıp ondan sonra sana bilgi vereceğiz. Ondan sonra kapı aramaya başlayacağız.
Evet. Evet.
Ses arayacağız.
Savaş savaş konuşan Atilla.
Ses.
Savaş dinlemedi. Arama ekibine gerekli briefing verildi. E, alana sokuyorum.
Anlaşıldı, kolay gelsin.
Ha?
Şerif çekecek mi? Alanı.
Abi neredesin? Tamam abi neredesin? Ben az önce kabloyu aldım gittim buradan.
Ya.
Abi birazcık dikkat verelim ya. Olur mu? Arkadaşlar önce iki tane güvenli bölge ve iki tane de e, kaçış noktası belirleyeceğiz.
Güvenli noktamız gibi bir de giriş kapısı olabilir. Bir tanesi burası, bir tanesi burası. Güven, güvenli bölgeler orada.
Tamam. O zaman T, to- toplanma bölgesi olarak T olarak belirtiyorum şöyle.
Tamam.
T bir diyelim hocam. T bir değil.
Kaçış noktası olarak şey yapıyorum. İşaretleme yapıyorum.
Savaş savaş. Savaş savaş konuşan Atilla.
Bir de toplanma noktası kapının girişini yapalım.
Adam çekicinizi çaldı arkadaşlar. Adam çekici, çe- çekici çaldı oradan arabadan.
Arabadan, arabanın yanında güvenliğimiz yok mu?
Uyuyor.
Kim var?
Daha orada güvenlikçi adam çaldı, kameraya çekti.
Önde bak bir araç var, altmış yedi plaka bekliyor. Senin o tarafta, onlar da olabilir mi? İki tane aracın içinde arama kurtarma ekibi bekliyor hala.
Adam çekicinizi çaldı, görmediniz.
Abi bizim
Komut pek.
Buraya mı getirmemiz lazım çantaları?
Benim bir tane daha elemanım vardı burada. İki güvenlikçi
İki, biri ekipmanlardan sorumlu, biri ben, biri de
Başlayacaksınız.
Atilla.
Benim çoluğum çocuğum var burada. Lütfen. Hadi hadi.
Esat, Esat,
Ne zaman başlayacaksınız?
İşimizi yapmaya
Çoluğum çocuğum var burada.
Esat, Atilla.
Alın.
Arama çalışmasını tamamladık. Ee, bir ses duyduk. Ee, ses gelen kişiyle iletişime geçemedik ama yerini tespit ettik. Arama kurtarma ekibini buraya yönlendirebilirsiniz. Sarı kod.
Anlaşıldı. Savaş Savaş Atilla. Savaş dinlemedi. Ee, sarı kod uyarısı geldi. Ee, kurtarma ekibini sahaya alıyorum.
Tamam, hızlı bir şekilde tüm lojistik malzemelerini kamyonetin yanına alalım.
Anlaşıldı.
O damacanayı ayağının altından bir alır mısın? Kim takılmış şu an? Savaş Savaş Atilla.
Çıkarken almayı da unutmayın. Alanda kimin olduğunu bilmemiz lazım.
Arama ekibiyle kurtarma ekibini change yapıyorum şu an, bilgin olsun.
Tamam, biz bir, bir
Anlaşıldı, tamam. Kolay gelsin.
Arama ekibi olarak biz öncelikli olarak e...
Metre boya. Metre boya. Abi. Kırım yapacağınız yeri önce... Ne abi?
Onun notunu alsınlar.
Bu arabada ne olur? Demir kesme. Demir kesme aldık. Kapat kapat. Hadi bakalım kapat demir. Bütün kurtarma ekibini herkes toplar bir yere. Abi.
Sesinden de duyamıyorum.
Evet, bir kişiyle çalışırsanız böyle destek alabilirsiniz. Elle tutmayın yani.
Evet. Evet, bir kişi.
Derdi de ne biliyor musunuz? Köyden ve akrabadan evlenmeme.
Evet, var.
Bastır biraz daha, bastır bastır. Tam bastır ha.
Kablo ayağına takılacak.
Abi kabloyu ters aldım. Sen şunu şöyle alacağım.
Geliyor abi.
Çok sürer.
Yani.
Şuradan şuraya yapacağız.
Hayır.
Ben de gelebilirim. Ben daha usta. Olur. Buyurun hocam.
Halas yesene, kamp alanı güvenli Şuradan da birkaç fotoğraf alabilir misin?
Sandalyelerle beraber. Sandalyelerle beraber.
Video da alabilirsiniz.
Amin.
Şimdi bekle, önce yerleştir.
Sabahtır ortalığı karıştıran değil bu abi.
Önce
Faydamız olsun.
Ha?
Şuna bir toprak atın.
Değil mi? Sabahtır ortalığı karıştıran değil bu.
Tamam. Şimdi bekleyin, hepsini yerleştirdikten sonra.
Bana bir şeyler oluyor.
Çevir.
Ama o, bu adam
Kurtul- kurtuluyor olmanın heyecanıdır başkan. Elleri içine alacaksak icran. Hocam şu ötek taraftan geçsin.
Geçir hocam aynı anda.
Ee, ben hazırım hocam.
Kolunu al-
Şöyle biraz ortalayalım isterseniz. Ben hazırım, şu an gergin.
Dur bekle, o yapsın.
Fakir için çok uğraştınız ya.
Aynı anda. Bakın tamam. Şimdi bir, bir, bir. Bu tarafa döneceksin hocam.
Çekecek miyiz, kaldırıyoruz?
Çekeceksin abi.
Kaldırıyorum. Hocam şu kenardan tutacaksın. Komutla gidiyorsun.
Tamam.
Bir, iki, üç, kalk. Çek, çek, çek. Dur,
Ver bana. Ben alayım
dur. Al. Buradan da bir
Hocam.
Kaskı ver bana abi, kaskı ver.
Aynı anda komutla. Bir, iki, üç, çıkar. Evet, al buradan. Baş gidiş yönünde olacak.
Baş gidiş yönünde, baş gidiş yönünde.
Hocam. Arkadaşlar bu şekilde değil bakın. Hocam o elle tutamazsın bir.
Tamam.
Giderken böyle gideceksiniz yan.
Tamam. Ha, tamam.
Evet şimdi. Un şeye ambulansa teslim ediyorum. Komutla. bir, iki, üç deyip bırakıyorsunuz. bir, iki, üç deyip alıyorsunuz.
Kasanın arkasını açın da kasanın arkasına bırakalım.
Şuraya bırakın ambulans.
Başkanım şu kap.
Baş tarafı komut versin ona göre.
Tamam tamam yeter. Ambulansa
bir üç deyince bırakıyoruz arka pat diye.
Bir, iki, üç.
Evet.
Formu düzenledik mi?
Şu an düzenliyorum.
Ambulansa teslim formunu da unutmayalım.
Anlaşıldı.
Sen şimdi onlar doldurma.
Hoş geldin.
Bir gerçek bütün e, yaptığımız çalışmaları hep farklı zamanlarda farklı çalışmalar yaptık. Yani kamp eğitimini başka bir yerde aldık. Enkaz eğitimini başka bir yerde aldık. İşte giriş süreçlerini farklı bir yerde konuştuk. Bütün disiplinleri bir araya getirince ister istemez bu esnadaki ufak tefek aksaklar ortaya çıkmasını bekliyorduk. Ee, okuldan çıkış süreci, yani toplanma süreci, işte imza atmalar, muayene olması.
Evet.
Bu gururu kim yaşadı?
Haydi dört kişi. Tutun, tutun. Haydi bakalım.
Haydi.